Merhaba sevgili aslanlar. İnsanların sahip oldukları fikirlere göre duygularınızı yeniden düzenlemeye kalkabilirsiniz. Ön yargıları engellemek için insanların fikirlerini kendilerine bırakın ve siz yine kendiniz olmaya devam edin. Bugün 9 Haziran 2015 Salı, Mars günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen ay hassas ve içe dönük enerjiler veriyor. Çevremizin etkisinde kalabilir, sınır koymakta zorlanabiliriz. Ruhsal ve manevi konular, sanatsal çalışmalarla ilgilenerek duygularımızı dengeleyebiliriz. Öğleden sonra ay son dördün fazına ulaşacak. İkizler burcundaki Mars ve Güneş'le kare açı yapacak. Geçtiğimiz ay başladığımız projeleri gözden geçirebilir, sonuçları değerlendirebiliriz. Huzursuz ve gergin enerjiler ilişkilerimizi zorlayabilir. Özellikle karşı cinsle ilişkilerde dikkatli olmalıyız. Duygularımız ve düşüncelerimiz arasında denge kurmamız zorlaşabilir. Ay 21.09'da boşluğa girecek.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz